Merhum Musa Sarıaslan'ı son yolculuğuna uğurlamak üzere toplandık. Yüreğimizde büyük bir hüzün, zihnimizde ise unutulmaz hatıralarıyla buradayız. Kendisine Allah'tan rahmet, kederli ailesine, yakınlarına ve tüm Yenifakılılara sabır ve başsağlığı diliyorum.
Bir cümle geçmişlerimizin, bilhassa merhum başkanımızın ruhaniyetleri için, Allah rızası için El Fatiha.
Sayın Milletvekilim, çok muhterem hemşerilerim, kıymetli Fakıllı hemşerilerim. İnsan hayatında çok zor dönemler, zor günler vardır. Dünden beri biz de böyle bir günü yaşıyoruz. Öncelikle Cenab-ı Allah mekanını cennet etsin. Ailesi başta olmak üzere tüm hemşerilerime, Fakıllı hemşerilerimize başsağlığı ve sabır diliyorum. Biraz önce Ethem kardeşim söyledi. Yani Musa kardeşimi ben 2000'li yıllardan beri tanırım. Ne zaman Fakıllı'ya gelsek ya da kendisi ne zaman Ankara'ya gelse mutlaka Fakıllı hemşerilerimizin bir sorununu, bir sıkıntısını bizlere iletir, onun takipçisi olur. Son dönem belediye başkanı olduktan sonra da yani tabiri caizse ya Musa yeter artık, her seferinde söylüyorsun. Yani bizleri zorlayarak, icbar ederek Fakıllı'nın sorunlarının çözümü noktasında bir gayretin içerisindeydi. Çok söylenecek bir şey yok. Kıymetli bir dava arkadaşımızı, bir yol arkadaşımızı kaybetmenin derin üzüntüsü, acısı içerisindeyiz. Ben eminim kendisi Allah'ın izni ve inayetiyle Rabbim onu cennetiyle şereflendirecek. Kıymetliydi. Gerçekten işini çok iyi takip eden bir kardeşimizdi. Biz de elimizden geldiği kadar ona yardımcı olmaya gayret ettik. Ama takdir ilahi böyleymiş. Söylenecek çok bir şey yok. Tekraren başsağlığı diliyorum. Cenab-ı Allah mekanını cennet etsin diyorum.
İlk defa böyle bir törende konuşuyorum. Aslında ne konuşacağımızı da çok bilmiyoruz. Yiğit bir ülküdaşımızdı. Şahitlik ettik. Koç gibi duruş sergilediğini her zaman gördük. Kendisinden Allah razı olsun. Ama en önemlisi de 1,5 yıldır da belediye başkanı olarak Yeni Fakıllı'nın hakikaten ben şahit oldum ki Yeni Fakılı sevdasına, Bugüne kadar verdiği hizmetlerden dolayı ben sizlerin huzurunda kendisinden hem helallik diliyorum, hem hakkını helal etsin bizlere diyorum, hem de vermiş olduğu hizmetlerden dolayı da Cenab-ı Mevlam onu mükafatlandırsın diye sözlerimi bitirmek istiyorum.
İnanın derdine, dertlenmesine şahit olduğumuz kıymetli bir arkadaşımızı Hakk'a uğurlayacağız. Hepimiz son derece üzgün, hepimiz son derece elem içerisindeyiz. Tabii bizlerden öte ailesini gördük, ailesini tanıdık. Onlara Allah'tan sabır, metanet diliyorum. Allah mekanını cennet eylesin. Allah sizlerin, Allah ailelerin ömrünü uzun eylesin. Mekanı cennet olsun. Allah rahmet eylesin.
Uyalım hazır olan İmam Efendi'ye.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Kıymetli kardeşlerim, merhumu hali hayatında nasıl bilirdiniz? Hakkında hüsnü şehadette bulunur musunuz? Hakkında hüsnü şehadette bulunur musunuz? Ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediniz. Ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediniz. Allah sizlerden razı olsun, merhuma rahmet eylesin.